Herkese merhabalar, ben Murat Çamoğlu. Bugün kaliteli bir sosyal medya gönderisini nasıl oluştururuz onu inceleyeceğiz. Her gün hepimiz sosyal medya üzerinden bir takım paylaşımlarda bulunuyoruz. Gerek işimizle ilgili, gerek beğendiğimiz şeylerle ilgili, gerek sadece bir yazı, gerek sadece bir görsel. Peki bu paylaştığımız gönderileri nasıl daha kaliteli hale getirebiliriz programsız olarak, onu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Programsız olarak dedik. Evet, bu işlemi programsız olarak yapacağız ve kullanacağımız web sitesinin adı canva nokta com. canva nokta com'a girdiğiniz zaman sizi bu şekilde bir ekran karşılayacak. Kaydınız yoksa eğer Google, Facebook ya da e, bir mail adresiyle kayıt olabilirsiniz. Biz bugün Facebook üzerinden giriş yapıp size bu işlemi nasıl gerçekleştirebileceğimizi göstereceğiz. Facebook üzerinden giriş yaptığımız zaman ya da herhangi bir şekilde Canva'ya giriş yaptığımız zaman eğer ilk defa kayıt oluyorsak karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Biz bunu kişisel olarak işaretliyoruz. Ve diyor ki şu anda ücretsiz sürümü kullanıyorsunuz. Ücretli sürüme geçmek ister misiniz? Belki daha sonra diyoruz ve bu ekranları geçiyoruz. Şimdi biz ne oluşturacaktık? Sosyal medya gönderisi oluşturacaktık. Ee, Facebook gönderisini işaretliyoruz ve bu Facebook için hazırlayacağımız gönderiyi Instagram hesaplarımızda da rahatlıkla kullanabiliriz. Bizi şu şekilde bir ekran karşılıyor. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Ya da ana sayfaya gelelim. Bütün gönderileri tekrar görelim. Gönderilerin hepsi karşımıza daha büyük bir şekilde gelsin. Gönderilerin hepsi karşımızda. Bizim yapacağımız paylaşıma göre kendimize uygun olan gönderiyi seçiyoruz. Ee, size göstermek amacıyla bir çalışma yapacağız ve ben bu çalışmayı danışmanlığını yaptığım bir site için hazırlayacağım. Siz de kendinize uygun olan görseli seçip kendinize göre uygulayabilirsiniz. Biz bunun üzerinden yürüyeceğiz. Gördüğünüz gibi gönderi tamamen bize hazır bir şekilde geliyor. Biz burada yazıları, resimleri değiştirerek kendimizi uyarlayacağız. Ee, ufak bir bilgi vermek isterim. Bakın gönderilerde şu şekilde üzerinde Canva yazan olursa bunlar ücrete tabidir. Ee, ücretli sürüme geçmeden bunları kullanamazsınız. Zaten biz de bunları kullanmayacağız. Ben daha önce gönderi için kullanacağımız resimleri hazırlamıştım. Bu resimleri sürükle bırak tekniğiyle Canva'nın içine alıyorum.
Üstteki resmi işaretledim. Sil diyorum. Izgarayı sil demiyorum yalnız. Görseli sil diyorum. Izgara olduğu gibi kalacak. Çünkü şu kompozisyonu bozmak istemiyorum. Aynı şekilde alttaki resmi de sil diyerek görseli sil diyorum. Şimdi üstteki büyük resim için bu resmi alıyorum ve ortaya bırakıyorum. Alttaki resim için de bu, küçük, bu yatay resmi alıp ortasına bırakıyorum. Şimdi gördüğünüz üzere üstteki büyük resmin yanlarında boşluklar var. Tıklıyorum ve resmi yanlardaki noktalardan büyüterek ızgaraya oturacak şekilde ayarlıyorum. Izgaraya oturdu ve resmi olmasını istediğim yere aldım. Alttaki resim zaten tam olarak oturmuştu. O yüzden herhangi bir problem yok. Gelelim şimdi yazıları düzenlemeye. Tıkladığımız zaman bakıyorsunuz, bakın hepsi olduğu gibi oynuyor. Ama ben burada değişiklikler yapacağım. Ee, belki sağa sola kaydıracağım. Bu yüzden bu grupta çözmem gerekiyor. Bakın üstte grubu çöz butonu var. Grubu çöz butonunu tıkladıktan sonra sadece tek yazıyı alıp değiştirip oynayabiliyorum. Alttaki yazı için de grubu çöz diyorum. Ve başlayalım. Büyük yazı indirimi gayet uygun. Danışmanlığı yaptığım firmada şu anda plaj ürünlerinde yüzde kırk indirim var. Buraya kırk yazıyorum. Bakın sığmadı. Şu kenarlardan çok minicik çekerek bunu oturtup ortaladım. Altta tüm yüzme kıyafetlerinde diyor. Biz bunu tüm plaj ve havuz yazalım. Tüm plaj ve havuz ürünlerinde olarak değiştirdim. yüzde kırk, bütün ürünlerde yüzde kırk değil, yüzde kırka varan bir indirim olduğundan dolayı oraya avaran bölümünü eklemek istiyorum. Şu yazı uygun. Bu yazıyı işaretledim ve bu yazıyı çoğaltacağım. Üstteki artı işaretine basıp bakın çoğalt yazıyor. Çoğaltıyorum ve bunu yüzde kırkın altına çekip bırakıyorum. Üstüne tıkladım. Buradaki yazıyı işaretledim. Avaran yazıyorum. Ben bu avaran yazılarının küçük olmasına çok takıntılıyımdır. O yüzden herkesin rahatlıkla görebileceği bir boyuta getiriyorum.
Üst taraftaki bölümde şu an için benim yapacağım bir değişiklik kalmadı. Alta gelelim. Güneş ve sevgiye yazılan bölümü hemen şimdi olarak değiştirmek istiyorum. Alttaki mayo ve bikiniler yazan bölümü de fırsatı yakala olarak değiştireceğim. Gönderimiz hazır. Üst taraftan indir işaretine tıklayarak P N G formatında indiriyorum. Aç diyelim ve büyük halini görelim. Gayet başarılı, gayet güzel ve gayet dikkat çekici. Hazır başlamışken bu programla ilgili size farklı bilgiler de vermek istiyorum. Biz görseli bilgisayar üzerinden düzenledik. Aynı düzenlemeyi cep telefonu üzerinden de yapabilir. İsterseniz Canva'nın cep telefonu için hazırlamış olduğu uygulamayı da telefonlarınıza indirebilirsiniz. Şimdi burada birçok değişiklik yapabilir ve birçok eklenti ekleyebilirsiniz. Bakın üst tarafta e, şablonlar var. Şablonun olduğu gibi değişiklik yapabilirsiniz. Beğenmediniz, farklı bir şablonu çekip bırakabilirsiniz. Bunu da beğenmediniz, yine farklı bir şablonu çekip bırakıp istediğiniz değişikliği yapabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyor. Buradaki görseli değiştirmeyi biraz önce görmüştük. Bakın arkaya bir renk vermişler. Buradaki rengi buradan değiştirebilirsiniz. Rengi siyah yapacağım. Bakın burada ee, bir şeffaflık vermişler. Görüyorsunuz değil mi? Bu şeffaflığı daha fazla açıp daha fazla koyulaştırabilirsiniz. Bakın burada bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgeni bileşenlerden, şekillerden değiştirebilirsiniz. Veya şöyle bir şekil alalım ve bunu büyütelim.
Gene şeffaf hale getirelim ve rengini değiştirelim. Yazılara geldiğimiz zaman da yazı şekillerini buradan değiştirebilirsiniz. Grubu çöz diyelim tekrar. Yazı şekillerini buradan değiştirebilirsiniz. Yazı rengini istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Yazının sağ, ortaya ya da sola yaslanmasını ayarlayabilip aynı zamanda yazı aralığını küçültüp yazı yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. İsterseniz resmi silip sadece bir yazı oluşturacaksanız istediğiniz gibi arka plan oluşturabilir veya gönderinize bir takım efektler ekleyebilirsiniz. Tabii çok detaylı bir web yazılımıdır bu. Hepsini anlatmaya kalksak inanın saatlerimizi alır. O yüzden biraz da kurcalamanız gerekiyor. Bu videomuz da bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bundan sonra çok daha kaliteli gönderilerle sosyal medyada kendinizi gösterebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.